Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten 20-25 gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip, Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereketinizin açılması için bir işlem tarif edeceğim. Bu yaptığımız işlem bereketinizin açılması ve her şeyin olumlu ve güzel gitmesi, çok para kazanmanız için yapılacak olan bir işlem. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz şuraya. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan, printer'dan çıktı olarak alın. Bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde güzel ve olumlu sonuçlar alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska, olumsuzluk ne varsa ona göre bir yol gösterelim. Ne gerekiyorsa yapacağız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.